Yine burada otururken şeyi düşünüyordum ben. Hani burada böyle e, işte o da öyle olacak, bu da böyle olacak filan derken aslında çok büyük bir değişiklik yaşadık yani biz.
Evet.
E, düzen değişti. E, çocuklarla benim mesuliyetim çok daha fazla. E, yani ne olursa olsun e, ikiye bölemediğiniz bir sorumluluk var. Yani haftanın bir iki günü ikiye bölebiliyorsunuz onu. E, dolayısıyla da müthiş bir sorumluluk yükleniyor. E işte sabah altıda çocuklar kalkıyor, onları yediriyoruz. Tabii ki yardımcılarım var ama yani onlar annesiz zaten güne uyanamazlar. Ee, onun dışında işte hafta sonları konsere gidiyorum, hafta içi e, sporuma devam ediyorum filan. E, müthiş bir değişimdi. Önümü çok göremiyordum geçtiğimiz sene burada oturduğumda ama şimdi onun e, bütün temellerini çok güzel oturttum.
Evet, her şey rayına gidiyor.
Düzenimi kurdum. Ben çok yani şükürler olsun mutluyum.